Üstüme varma İstanbul, sana geldim. İçim ümitlerle dolu. Beni sarhoş etme İstanbul. Ne olur. Bir gün ben de eririm caddelerinde. Çürür kemiklerim, adım unutulur. Yine sen kalırsın dipdiri, sımsıcak. Göğün, bulutların, denizlerin kalır. Oynama İstanbul, benimle oynama. Bir gün öldürür beni bu dert, bu kahır. Ezilmiş ellerimin arasında başım. Bu yeryüzünde başka çarem kalmamış. İşte gelip kapılarına dayanmışım. Karşında yıkılmış bir duvar gibi. Beni sarhoş etme. Başım dönüyor. Üstüme varma İstanbul. Kederliyim.